Muhteşem bir haftayı DH'da geride bıraktık. Sizler DH dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten Esme karakterinin sonu geliyor mu? Esme'nin sonu Sena gibi mi olacak? Biliyorsunuz Çukur dizisinde Sena da aynı şekilde kaçırılmıştı ve sonu çok acı olmuştu. Esme'nin sonu da tıpkı Sena gibi mi olacak? Tabii ki de ben Esme'nin bu sefer kurtulacağını düşünüyorum. Ama tabii ki de önümüzdeki bölümlerde neler olur orasını bilemem ama Esme karakteri ben bu sefer kaçırılma olayında kurtulabileceğini düşünüyorum. Çünkü senaryosunun bittiğini düşünmüyorum. Çünkü Karga'yla senaryosunun devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi belli de olmaz. Çünkü adeta yeni savaşlar başlıyor ve tabii ki de Devran'ı bu savaşlara itecek bir sebep olması lazım. Çünkü Boran'ın intikamı alındı. İntikam alınacak bir olay yok. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Devran Esme'nin kurtulması yaşanırsa tabii ki de bu işleri tekrardan başlar mı göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.